Herkese iyi günler. İddiada bugün bir 5-6 tane maç önereceğim. Hillerød Hobro maçı. Hobro 2'de 2 yaptı. Gerçi zayıf rakiplerle oynamıştı ama Hillerød da 2'de 0 çekti. Karşılıklı gol var 1.44. Hobro yener 2.07. Eğer Hillerød gol atarsa Hobro zaten gol atacaktır. Karşılıklı gol var olur. Ama ben Hobro'nun yenerini deneyeceğim. Oranı çok beğendim. Krasnodar Nisi maçı var. Krasnodar'ın yeneri 1.45. İlk yarı yener de denenebilir. Krasnodar kötü bir takım değil. Karşılıklı gol var 1.84. Nissi'nin gol atabileceğini düşünüyorsanız karşılıklı gol var girin. Oran 1.84 çok güzel. Ya da ilk yarı Krasnodar oynayabilirsiniz. Ya da güvenmiyorsanız 1.45 direkt Krasnodar'a basın geçin. Paderborn Osnabrück maçı karşılıklı gol var 1.40. Fena bir oran değil. Hertha Berlin Wiesbaden 2.5 üst olur. 1.47 oranı var. Kim kazanır bilmiyorum ama iki takım da muhtemelen gol atacaktır. İlk yarı karşılıklı gol var denenebilir bir maç bu. Taşan Hakka maçı karşılıklı gol var 1.76 muhtemelen olacak bir oran. Tamperen Haka maçı var. Haka çok kötü. Tamperen de çok iyi diyemeyiz. Haka çok zor gol atan bir takım. Tamperen de aynı şekilde ama kendi evinin vermiş olduğu avantajla 2.15 oranı ben değerlendirmek istiyorum. Oranı çok beğendim. Herkese bol şanslar. Akşam görüşürüz kısmetse.